Merhaba spiritüel dünyanın spiritüel insanları ve cadılar. Beni ilk defa izleyenler için ben Ufuk Elver, Wicca inancına sahip bir Wiccan yani cadıyım. Sizlere bu dünyada spiritüel yolculuğunuzda rehberlik etmek için buradayım. Bu bölümde Ruh Rehberi serisiyle devam eden son videodasınız. Bir önceki bölümlerde ruh rehberi nedir, ruh rehberinizle iletişime geçmenin yolları ve ruh rehberinizden gelen işaretleri anlatmıştım. Aynı zamanda son videoda ruh rehberinizden geldiğini düşündüğünüz işaretlerin ruh rehberinize ait olamayabileceğinden de bahsetmiştim. Bu işaretlerin neler olduğunu çözdükten sonrasında size dayanan obsesif bir varlık ya da cin var mı bunu algılayıp algılamayacağınızdan artık bu videoda bahsedeceğiz. Bu bölümde eğer etrafınızda, evinizde kötü bir varlık olduğunu düşünüyorsanız ki bu genelde obsesif varlık olarak anılıyor, buna cin ya da basit terimle kötü varlıklar, negatif varlıklar da diyebiliriz. Bu enerji formları için nasıl bir ritüel ya da enerji çalışması yapmanız gerektiğini anlatacağım. Tabii ki bu anlatacağım ritüel ya da çalışmalar basit bir şekilde adaçayı yakın, tütsü yakın şeklinde olmayacak. Tamamen kendi yöntemlerim, eski yöntemler ve cadılık yöntemleri olacak, e, masumane olacak. Hepinizin kolaylıkla yapabileceği, kötülüklerden arınabileceği, evinizdeki negatif varlıkları, negatif enerji formlarını uzakta tutabileceğiniz yöntemler olacak. Eğer hazırsanız atıştırmalıklarınızı alın ve beni sonuna kadar dinleyin. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu şimdiden beğenmeyi lütfen unutmayın. Arada bir enerji ve ruhsal varlıklar ile çalışan insanlar kendilerini pek de bekledikleri gibi olmayan bir şeyle uğraşırken veya karşı karşıya bulabilirler. Belki de size iyi gelen enerjinin sandığınız kişi olmayan bir varlık olduğu ortaya çıkmış olabilir. Yani cin ya da negatif varlık veya daha da kötüsü belki de olumsuz bir şey sizi ziyaret etmeye karar vermiştir. Davetsiz bir misafir gibi bazen onları göndermeniz gerekebiliyor. Açıkçası ilk hücum hattınız iyi bir savunma. Gerçekten bunu bir çatışma olarak düşünebilirsiniz. Herhangi bir tür ruh çalışması yaptığınızda e, ya da enerji çalışması yaptığınızda bunu yapmadan önce tabii ki de yapmanız gereken ilk şey alan temizliği yapmak. Bu bahsettiğim temizlik elinize paspas alıp yerleri silmek değil tabii ki de. Bu bahsettiğim temizlik tamamen enerjisel bir temizlik. O yüzden çalışma yapmadan önce, enerji çalışması yapmadan önce çalıştığınız alanı iyice enerji olarak temizlediğinizden emin olun. Bu genelde dua etme veya cadılar için çember açma, daire oluşturma, çember açma gibi yöntemlerdir. Sınırlarınızı açıkça belli edin ve sınırlarınızı, kutsal alanınızı bu negatif varlıklara kendinizi gösterin. Amaç sınırlarınızı belli ettiğiniz bir alan yaratmak. Uğraşmak istemediğiniz ve kötü enerjileri dışarıda tutmanın iyi bir yol olduğunu düşündüğünüz bu yöntem gerçekten çok etkili.
Düşünmek isteyebileceğiniz bir şey bu belirli varlığın sizi bir nedenden dolayı seçip seçmediğidir tabii ki. Tüm çabalarınıza rağmen bazen bir şeyler araya girebilir. Bazen obsesif varlıklar araya girebilir. E, ruh çağırma seansında ya da kötü çalışmalar yaptığınızda diyeyim, büyü çalışmaları yaptığınızda ya da enerji çalışmaları yaptığınızda masumane bir şekilde bu tarz obsesif varlıklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu kesinlikle sizin elinizde olan bir şey değil. Yaptığınız basit bir ritüel, basit bir meditasyon çalışması, basit bir enerji çalışması bile e, bu tarz varlıkları bazen istemsiz bir şekilde sizi kendine çekebilir. O yüzden bunu da e, hissettiğinizde, ki bahsetmiştik bir önceki videolarda, ruh rehberiyle çalıştığınızı düşünüp belki de obsesif bir varlıkla çalışıyor olabilirsiniz. Belki de cin dediğimiz bir kavramla çalışıyor olabilirsiniz. O yüzden bunu algıladıktan sonra ya da böyle bir şey olup olmadığını bilemiyorsanız bu tarz bir enerji çalışması, temizleme çalışması yapmanız şart. Peki nedir bu temizleme çalışmaları? Tabii ki birazdan ona geleceğim. Ama e, oraya gelene kadar beni şu an dinlemeniz şart. Beni sonuna kadar dinlemeniz şart. Çünkü aslında neden bahsettiğimi ve bu çalışmaları niye yapmanız gerektiğini çok daha iyi anlayacaksınız. Seansınız sırasında bir konuğa bağlanan bir ruh veya sadece ne yaptığınızı bilmek isteyen meraklı bir varlık olabilir. Diğer zamanlarda sevdiklerinize iyi olduklarına, hayatlarını devam ettiklerine veya sevildiklerine dair bir mesaj göndermek isteyen ölen bir kişi olabilir bir, bu ruh çağırma seansındaki ruh. Bu varlıklar bazen mesajı ilettikten sonra daha sonrasında ayrılmak istemiyorlar. Bazı insanlar bir kişi ani veya travmatik bir şekilde öldüyse ruhların etrafta oyalandığına, onları hareket edemez hale getirdiğine ve böylece öldükleri yere bağlı olmalarına neden olduğuna inanıyorlar. Yani obsesif varlık, sıkışmış bir ruh. Diğer başka bir teori ise hayaletlerin, yani ruhların belirli bir yere güçlü bir duygusal bağlılığı olan insanlar olduğu. Bu belirli ünlü kişilerin e, hayaletlerinin neden birden fazla yerde orta, ortaya çıktığını da açıklıyor. Bunlar işin masum tarafı. Tabii ki bir de uğraşmak zorunda kalacağınız negatif varlıklar var. Cinler de bu işe dahil. Bu durumda istenmeyen varlıklardan kurtulmanın birkaç yolu var tabii ki de. Size bunları anlatacağım. İlk yol ve çoğu insanın aklına bile gelmeyen bir çözüm aslında çok da basit. O kişiye, o varlığa gitmesini söyleyin. Sert ve açık sözlü olun ve burası sana göre değil ve gitme vaktin geldi gibi bir şey söyleyin. Bir şeyler hakkında daha iyi hissetmenizi sağlayacaksa varlığa vaatler vermek veya iyi dileklerde bulunmak ve artık senin için devam etme zamanı, yeni yerinde seni daha iyisi bekliyor diyebilirsiniz.
Bu basit bir yöntem ama e, gerçekten çok etkili bir yöntem. Çünkü negatif varlıklar genelde korkmadığınızı düşünür, hisseder ve bunu görürse çabucak kaçabilirler. Korkunuz bu varlıkları daha da besleyebilir. Ancak bazen daha inatçı bir varlıkla da karşılaşabilirsiniz. Sadece sizinle takılmak gerçekten bu, bu varlığın ilgisini çekebilir. Ve bu durumda biraz daha agresif adımlar atmanız gerekebilir. Bu gibi durumlarda bağlı ruhtan, yani sizin bulunduğunuz yerdeki e, ruhtan yeri veya kişiyi kurtarmak için bir arınma ritüeli oluşturmak isteyebilirsiniz. Bunun için en iyi arındırma yöntemlerinden birisi adaçayı gibi doğal bitkilerle ortamı kutsamak, temizlemektir. Ayrıca obsidyen, selenit, kristal kuvars e, ve bunun gibi e, negatif enerjiyi çeken doğal taşları da evinizde tutmak kesinlikle işe yarayabilir. Arada bir insanlar sadece inatçı değil, düpedüz düşmanca bir ruhla karşılaşırlar. Bu durumda daha da saldırgan ve korkutucu olan tarafınızı ortaya çıkarmanız gerekiyor. Temizleme, bulaşma ve uzaklaştırma işlemlerinin tümü lazım. Bu yardım almak isteyeceğiniz bir şey bile olabilir. Psişik olarak yetenekli küçük bir grup insan ya da medyum e, gibi birisiyle kötü şeylerden uzak e, tutmak için, evinizdeki o negatif varlığı temizlemek için e, bu tarz insanlarla çalışmak isteyebilirsiniz. Hatta bu insanlar sizin için harikalar bile yaratabilir. Yine tabii ki bahsettiğim şey burada hüddam veya hoca gibi şeyler değil ama tercihen onları da seçebilirsiniz ki benim tercihim değil. <laughs> Buradaki anahtar kelime iddialı olmak ve kendisine bağlı olan herhangi bir varlıktan kendi yaşam alanınızı geri almaktır. Bu durumun sorumluluğunu üstlenmeniz gerekeceği de anlamına geliyor. Birazcık sıkıntılı bir iş ve burada istenmiyorsun diye bağırmaktan korkmayın, sesinizi çıkarın. Böyle anlatınca biraz deli saçması gelebilir ama sesinizi çıkarmak ve yüksek sesle bu tarz enerjileri ortaya çıkarıp isteklerinizi açıkça dile getirmek okült çalışmalarda ve ruhsal çalışmalar için en etkili olanı ve en basit olanı. Sadece sessizce basit ritüeller yapmak sadece size geçici bir etki sağlar. Yaptığınız arındırma ritüelleri yanında sesinizi çıkarmanız şart. Ayrıca en etkili cadı yöntemlerinden birisi evde bilinçli olarak ayna kırmaktır. Tamamen dikkatli ve önlem alarak küçük bir aynayı ufak bir çekiçle ya da yere atarak kırabilirsiniz. Tabii ki bunu yaparken evdeki kötü enerjileri kovmak istediğinizi belirterek ve niyetinizi açıkça belli ederek yapmalısınız. Genel olarak mum yakmak çok etkili bir yöntem değildir. Hatta bu varlıkları daha da çekebilir. O yüzden çok önerdiğim bir yöntem değil mum yakmak. Ama basit bir şekilde mum ile çalışmak isterseniz beyaz bir mum yakıp meditatif bir şekilde meditasyon yaparak evin aurasının ve enerjisinin güçlendiğini imajine yani hayal edebilirsiniz. O kötü varlıkların sizden uzaklaştığını hayal edebilirsiniz. Gizlenen varlık her neyse ondan kurtulduktan sonra istenmeyen ziyaretçilerin tekrarını önlemeye yardımcı olmak için ise alanı son derece iyi bir şekilde temizlediğinizden kesinlikle emin olun. O enerjileri algılamaya çalışın, temiz enerjileri algılamaya çalışın. Bu sizin için güvenilir bir yöntem olacaktır ve kötü ruhları kesinlikle bulunduğunuz ortamdan da uzak tutacaktır. Bunun haricinde kötü varlıkları evinizden tutmak istiyorsanız, gerçekten bir ruh rehberine sahipseniz bu arada ruh rehberinizden yardım alabilirsiniz ya da dört büyük melekten, dört büyük baş büyük melekten yardım alabilirsiniz. Bunu yapmak çok kolay. Melekler sizi her zaman dinleyen varlıklar. Sadece bu meleklere isteğinizi belirtin. Evdeki kötü varlıklardan arındırmak istediğinizi ve yardım istediğinizi, yardım ça- yardım çağrınızı açıkça dile getirin. Zaten enerjiniz yüksekse, zaten psişik bir güce sahipseniz ki bu kanalı izlediğinize göre bence öylesiniz, melekler de sizin sesinizi duyacaktır. Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir. Enerjiniz yüksekse zaten bu tarz işlere ister istemez bulaşmışsınız demektir. Ama cin gibi daha etkili, daha negatif varlık ve sizi rahatsız eden varlıklar varsa e, açıkçası bunlardan korkmamanız gerekiyor. Dediğim gibi korkularınız bu tarz varlıkları daha da çok besler. Korkmadığınızdan emin olun. Derken bu sırada kapının açılması. Ama korkuyor muyum? Bakın şu anda videoya devam ediyorum. Çünkü umurumda değil. Evet, isimlerini fazla söyledik. Bu konudan fazla <laughs> bahsettik. Bunun olması çok normal. Çünkü dünyada artık e, yani artık değil, dünyada tek yaşayan e, canlılar biz değiliz. Bunu kabul etmeniz lazım. Dünyada bizden başka yaşayan varlıklar da var. Bazen isimlerinin anılmasından rahatsız olabilirler. Bazen isimlerinin anılması onları onurlandırır, gururlandırır bazı varlıklar için. Ama bu tarz varlıkların her zaman etrafımızda olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu bilinçte olur ve yaşamınıza bu şekilde devam ederseniz aslında hiçbir ritüel yapmanıza bile gerek kalmaz. Çünkü birazdan kapının açılmış olması beni hiçbir şekilde etkilemiyor. Çünkü birazdan evi arındıracağım ve bu varlık varsa, böyle bir varlık varsa şu an evin içinde, o varlığı da kovacağım. Bu arada videoda esrarengiz garip bir şey gördüyseniz bana haber verirseniz sevinirim. O tarafa sürekli bakıyorum şu anda. Çünkü herhangi bir şey olma <laughs> ihtimali de var. Tabii ki daha üst düzey psişikler ve daha üst düzey okült insanlar için şeytan kovma, varlık kovma ritüelleri mevcut. Bunlar sicillerle, mühürlerle yapılan çalışmalar. Fakat deneyimsiz olan kişiler için asla önereceğim çalışmalar değil. Bunlar aksine sizin bir varlık çağırmanıza da e, etki edebilir. O yüzden bu konuyu şu anlık açmayacağım. Ama önümüzdeki seneler içerisinde psişik güçleri ve spiritüelizmle alakalı bilgileri olan insanlar çok daha artacak. Buna eminim. Belki önümüzdeki seneler için böyle bir konuyu tekrar açabilirim. Ama şu anda verebileceğim en basit yöntemler bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı ve yararlı olabilmişimdir. Umarım evinizdeki kötü varlıkları kovmakta e, ufak da olsa yardımcı olabilmişimdir size. Etkisi olabilir. Bana geri dönüş yapabilirseniz çok sevinirim. Deneyimlerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyor ve sevgiyle, ışıkla kucaklıyorum. Bay bay.